Param olsa yapacağım ilk şey şudur dediğin şey nedir?
Geziye çıkmak.
Nereye?
Antalya, İzmir.
Türkiye turu yapmak istiyorsun.
Evet, denizlere açılmak istiyorum, sahillere.
Umarım bir gün gerçek olur diyelim. Param olsa şunu yapardım dediğin ilk şey nedir?
Yurt dışına çıkıp ülke ülke gezerdim büyük ihtimalle ya da bayağı alışveriş yapardım <laughs> kıyafet tarzı. Ülke olarak da Kore tarzı bir yere giderdim herhalde büyük Yani genelde Instagram'da falan orayı gördüğümüz için daha çok merak ediyorum.
Kore'yi seviyorsun.
Bir de teknoloji olarak bayağı ileride olduğu için buraya göre oraya giderdim büyük ihtimalle.
Bir de sanırım Kore pop grupları popüler, o yüzden olabilir mi?
Fazla hoşuma giden tarzlardan değil ama genelde orayı gördüğümüz için oraya giderdim büyük ihtimalle. <laughs>
Param olsa şunu yapardım dediğiniz ilk şey nedir?
Param olsa ilk yapacağım şeyler çocuklarımın geleceği için güzel bir iş kurar. Onları daha iyi yerlerde daha güzel okuturdum. Okuttum bir tarafını ama hepsini okutamadım çocuğumun. Memur da ettim Allah'a şükür. Üniversite mezunları da var. Diğerlerini de okutamadım. Zamanımızda el vermiyordu. Ondan sonra yurdumuz yoktu. Evimiz mesela mahalledeydi, köyde. Ondan sonra şehre göçemedik. O zaman para yoktu yani. Bugünkü gibi değildi. Her şey bol değildi bugünkü gibi.
Bir baba için öncelik her zaman çocukları oluyor sanırım.
Her zaman çocuklar, evet. Çocuklar, başta çocuklar. Onlar kendi nasıl olsa geçinir, iyi kötü ömrünü bitirir. Baba için evlatları.
Sevgilinizin telefonuna bakar mısınız?
Sevgilimin sadece telefonu değil, yedi ceddini araştırırım. Göstermeyen erkek de aldatıyordur. Kesinlikle bakın kızlar.
TC'si ne kadar öğrenir?
TC'sini alın, polise gidin. O kadar. Seda Sayan söylemiş bunu. Tanıştın mı? Tanıştın. Görüştün mü? Görüştün. Ver TC'yi abi. <laughs> Sonra nikah masası.
Sosyal medya sizce hayatımızı nasıl etkiliyor?
Bence kullanıma göre değişen bir şey. Nasıl kullandığına bağlı. Kimisi çok farklı anlamda kullanıyor. Kimisi sadece öyle eğlence, takılmak. O şekilde yani.
Kişinin kullanımına bağlı.
Aynen. Ben mesela bazen haber takip ediyorum. Bazen öyle video paylaşıyorum. O şekilde.
Peki şöyle, hani insanlar genelde orada herkes işte mutlu anını paylaşıyor ya da güzel anını paylaşıyor. Ve o hayatların gerçek olduğunu ve öyle bir hayat istiyorlar. Bunun içinde normal yaşantılarında mesela sıkıntılar çıkıyor. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Bence çok saçma bir düşünce. <laughs> Yani sadece kamerada görünen kadarıyla hayatlarını değiştirmeye çalışıyor ama öyle bir hayat yok. Yani herkesin nasıl diyeyim maddi imkanına göre değişen bir şey bu. İnsanlar çok farklı düşünüyor. Bence öyle bir şey yok.
Param olsa şunu yapardım dediğin ilk şey nedir?
Önce bir motor aldım, sonra bir araba. Ondan sonra gezerdim abla, tozardım. Yani böyle şeyler yapardım.
Önce hayat konforu, sonra gezme.
Evet abla öyle. Arkadaşlarla falan gezme yapardım.
Nerelere giderdin?
Yani şehir dışlarını gezerdik böyle motorla diye araçla. Bu kadar yani.
Sosyal medya hayatlarımızı nasıl etkiliyor?
Teknolojik çok güzel bir şey. Haberleşmesi, anında haberleşme sistemi çok güzel. Ancak sosyal medyanın da anarşistleri var.
Ha onlar olmasa çok güzel. İnsanlığa çok güzel hizmet. Bugün WhatsApp olsun, Messenger olsun. Daha öncelere bir mektubun neyle gönderiliyordu? Yani bir e-mail düşünebiliyor musun? Dakikalar içinde hemen bir yazı, bir evrak gidebiliyor. İyiye kullanırsa çok güzel bir şey. Ama kötüye kullanırsa çocuklar üzerinde çok olumsuz etkisi var. Buna da devletin sansür koyması lazım. Yasak sitelere yani. Bir hastane girmeyecek. Devletin sorumluluğunda yani yasak siteleri engellemesi lazım. İnsanlığa güzel bir buluş, faydalı bir buluş.
Param olsa şunu yapardım dediğin ilk şey nedir?
Maraş'tan gitmek.
O kadar mı sevmiyorsun burayı?
Evet.
Neden?
Ya çünkü küçük bir yer. Yani bir tane AVM var, öyle düşünebiliriz. Antep'te 3-4 tane mesela. Yani giderim Maraş'tan.
Peki nasıl bir şehirde yaşamak isterdin?
<laughs> Nasıl bir şehirde? Yani çok kalabalık olmasın. Yani nasıl söyleyeyim? İnsanları da düzgün olsun. Hani çok iyi bir yer değil burası çünkü. Çok garip insanları.